Anadolu'nun Müslüman insanının sırtına saplanan zehirli bir bıçaktır yirmi sekiz Şubat. Bizi Müslümanlığımızdan, dinimizden soğutmak ve kendi kafalarındaki bir insan tipolojisine hı hı. sokmak için çok büyük bir e, aslında psikolojik harp tekniklerinin de uygulandığı, özellikle ikna odalarında e, çok e, büyük bir e, sosyolojik operasyondu bize yapılan. Tabii işin bu kısmı böyleydi. Bir de tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kasasının da boşaltılması söz konusu. üç yüz seksen beş milyar dolar. Kaç tane şey yapılıyor? E, Kanal İstanbul yapıldı üç yüz seksen beş milyar dolara.
Yani en azından iki üç tane yapılır hocam çok rahatlıkla.
Yani daha fazla sanırım, yani seksen, seksen veya doksan milyar gibi e, doğru hatırlıyorsa da yüz milyar dese aynen, yani üç dört tane Kanal İstanbul'un e, yapılabileceği çok büyük bir para Türkiye insanının ceplerinden e, çalındı.
Yani şimdi hesaplayamadım ama hani kaba taslak. yüz milyar desek üç.
Şimdi bazen gençlerimiz diyorlar ki işte biz de dünyayı işte e, çok büyük böyle konfor içinde yaşamak istiyoruz. Niye yaşamadığımızın sebeplerinden birisi, bakın e, yirmi sekiz Şubat'ta üç yüz seksen beş milyar boşaltıldı. seksen darbesinde ne kadar e, e, paramız çalındı? yetmiş darbesinde ne kadar paramız çalındı? Ve altmış darbesinde neden, ne kadar paramız çalındı? Şimdi bakıyoruz biz e, ta ki işte iki binli yılları geçmişiz. Ancak kendimize ait yerli e, yeni e, milli arabamızı ancak yapabilmişiz.